Merhaba sevgili boğalar, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum bu videoları herhangi bir yedi gün ya da bir sorunuz için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Son olarak enerjiler değişebilir dedikten sonra gelin bir genel kart alalım. Aa, aynı kart çıktı, koça çıkan. Neyse, bunu aklımda tutacağım. Ee, ama size yeni bir kart seçeceğim. Çok acayip. Wind. Hmm, diğerine ne kadar benzer değil mi? Bazı açılardan yani. Şimdi ee, şöyle bir şey. Boğa. Şuradan başlamak istiyorum. Ee, şimdi burada gördüğünüz gibi değnek dörtlüsü kartı var. Değnek dörtlüsü kartı e, klasik tarot destesinde hatırlayın. İki bir yanda, iki bir yanda dört değneğin durduğu ve ortasından böyle çelengin olduğu, insanların kutlama yaptığı bir karttır. Pardon, sesim sustum ya, fırtına başladı. Ya tam böyle çok komik bir şey söyleyeceğim. Hava böyle hafif güneşliydi, tamam mı? Güzel de böyle güneş vuruyordu. Şimdi kaçtır videoları keyifle çekemiyorum. Çünkü doğru düzgün ışık yok. Gündüz bile yok yani. Tam dedim ki hava güzel duruyor. Bir hele şu birkaç videoyu ben bir çekeyim dedim. Arkadaşlar hava bir anda kapandı. Yani böyle kapkara bulutlar geldi. Telefonun flaşını açmak durumunda kaldım. Şimdi de yağmur cama çarpıyor ve böyle bir fırtına çıktı. Hayret bir şey yani. Neyse. Ne diyordum? Değnek dörtlüsü. Ee, ve klasik tarot destesinde işte o dört tane değneğin şu şekilde duruyor olmasından dolayı aynı zamanda bir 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 yani evrensel geçiş kapısı, hani portal e, olarak da e, geçer o kart. Nihayetinde bu da değnek dörtlüsü ve burada da bir portal teması var aslında baktığınız zaman. Dört tane ışık yukarıda, burada bir şey var. Burada bakın semboller var. Sanki bu e, kapı, sanki burası bir portal şurası ve orada bir peri flütle hani portaldan geçmeye insanları ya da ruhları çağırıyormuş gibi. Şimdi bana soracak olsanız bir konuda evrika demeye çalışıyorsunuz. Yani tam çözüm, tam böyle, yani öyle bir fikir, öyle bir çözüm bulmaya çalışıyorsunuz ki bir duruma. Belki genel olarak bütün hayatınıza bir anlam verecek bir formül bulmaya çalışıyorsunuz. Belki iş hayatınızla ilgili ya da genel olarak hayatınızla ilgili bir sorunu çözmeye çalışıyorsunuz. Yani her neyse ama böyle şey gibi yani böyle tahtalar, tahtalar, tahtalar üzerine çizilmiş, yazılmış, kocaman tahtalar üzerine yazılmış, çizilmiş böyle bir sürü formülle bir sorunun cevabını almaya ya da bir problemi çözmeye, bir formülü çözmeye çalışıyormuşsunuz gibi hissediyorum bir süredir. Ki bir sonraki levele geçiş yapın. Yani o portaldan geçin, öbür tarafa geçin. Bir sonraki levele hayatınızın geçiş yapın. Çünkü onu yapabilmeniz için o bir soru var. Onun cevabını almak lazım. Şey gibi. Interstellar filminde kız şeyi çözüyordu ya işte o e, Yer çekiminin mi şeyin formülünü çözüyordu da ancak öyle işte beşinci boyutun olduğu bir aleme geçebiliyorlardı ya. Kara deliğin şeyleri çözüyordu, formülünü çözüyordu. Neyse. Kara deliğin formülü sanırım. Hani ondan sonra dünyayı kurtarıyorlardı da başka bir yere götürüyorlardı. Çünkü hani mevcut dünyamız ölüyordu falan. Hatırlayın filmi izlediyseniz. Burada da böyle bir şey var. Yani sanki siz mevcut zemininiz ölüyor. Artık sizi beslemiyor. Bir sonraki levele geçmeniz lazım. Orada kaos var çünkü. Bir sonraki levele geçmeniz lazım. Fakat bir sonraki levele geçmek için işte o formülü çözmeniz lazım ki o formül sizi işte bir sonraki aşamaya götürecek. Bunu çözmeye çalışıyorsunuz. Fakat öyle bir şey ki e, kılıç beşlisi çıkmış. Yani elinizdeki her sanki fikir diğerinden daha cılız ve daha saçma, işlevsiz. Yani sizi taşıyabilecek kadar değiller. Burada bakın küçük küçük kuşçuklar var. Bir tanesi zaten hiçbir şey yapmadan oturuyor. Bunların ne yaptığı belli değil falan. Hani bütün bulduğunuz fikirler bir diğerinden daha zayıf ve hiçbiri sizi bir sonraki hayatınızın leveline, işte etabına taşıyabilecek güçte, kuvvette değil. E, tam o aydınlanma değil, tam o problemin, sorunun çözümü değil. Hani bazen bir şeye motive olmaya çalışırız ya, şey deriz yani keşke kendimi şöyle dikkatimi tamamen verebilecek, tam anlamıyla kendimi adayabileceğim bir idea, bir iş, bir motivasyon bulsam. Buluruz. İki gün sonra geri çöker. İki gün sonra geri çöker. İki günde gazı kaçar. Ve uzun soluklu kalmaz. Çünkü zayıf ve cılız fikirlerdir onlar. Biraz öyle bir evredeymişsiniz gibi geliyor bana. Ee, şimdi tam siz böyle bir evredeyken sonunda bir fikir geliyor. Yani bu gelen gerçekten fikir. Bunu size bir başkası da getiriyor olabilir, bir başkası da sunuyor olabilir. Önemli olan bu değil ama bence aklınıza geliyor. Page of Water ve Ace of Air olarak çıkmış. Bu sizi taşıyacak olan fikir. Bakın Pegasus atı var burada. Ace of Air'de. Cılız kuşlar gibi değil. Pegasus'un sırtına atlayıp gidebilirsiniz. Kanatlı bir attır. Sizi istediğiniz yere götürür ve sizi taşıyabilir. Ee, ve geçmişten çıkıp geliyor gözüküyor. Çok acayip ya. İki burç şimdiye kadar yaptım ama ikisinin de çok benzer temaları var. Zaten aynı şey kartı da enerji kartı da çıktı. Neyse. Aa, geçmişin derinliklerinden çıkıp geliyor gözüküyor bu fikir. Yepyeni bir fikir değil. Daha önce aklınıza gelmiş olan bir fikir. Ama çok cılız bir biçimde gelmiş olan fikir. Yani böyle bir an gelmiş geçmiş sanki. O zaman o ilk çıktığında, ilk geldiği zaman o fikre, o sonunda sizi bir sonraki o cevap yani o fikir, o cevap, o bütün soruların cevabı olan şey her neyse. Ee, ona, onu ilk gördüğünüzde böyle bakmış gözüküyorsunuz. Ne? Hani <laughs> sen ne diyorsun kardeşim der gibi. Yani o ilk o fikir karşınıza çıktığı zaman ilk o proje, o iş, o, o şey ilk size gösterildiği zaman siz daha gençken, demek ki aradan bayağı zaman geçmiş. Yani en azından aylar geçmiş olmalı.
E, belki de yıllar geçti. İlk size o fikir gösterildiği zaman kale almamış gözüküyorsunuz o fikri. O fikir ilk aklınıza geldiğinde ciddiye almamışsınız. Hayır ya yapamaz, çok saçma falan deyip geçmiş gibisiniz. Ya da ilk hayata dair anlam mesela ilk cevap olarak bu size sunulduğunda aklınıza geldiği zaman eh, boş işler falan deyip, yani boş işler falan diye ilgilenmemişsiniz bile. Sanki o zaman çünkü henüz belki o kadar cevaba ihtiyacınız yoktu. Ee, belki o kadar, nasıl desem, ya sanki o zaman her şeyin başındaymışsınız gibi hissediyorum. Şu an sonuna geldiğiniz levelin başındaymışsınız o zamanlar. Şu an sonuna geldiğiniz levelin başında olduğunuz için de zaten henüz daha yeni bir levelin getirdiği o coşku, bir sürü yapacak şey, bir sürü keşfedecek şey olduğu için de o fikre ya da o şeye çok da dikkatle bakmamış gibisiniz. Bu bir insan da olabilir tabii. Durumunuza göre alın. Ama şimdi bulunduğunuz levelin sonundasınız. Artık daha yaşlısınız. Bakın olgunlaşma var burada. Nereden nereye? Büyüme var. Ee, çok daha farklı bakıyorsunuz hayata. Çok daha farklı artık beklentileriniz ve istekleriniz var. Artık sizin için iyi ve kötü çok başka şeyler. O günlerden beri ve bu levelin sonundasınız. Ve şimdi ona baktığınızda ah işte bu diyorsunuz. Yani seni arıyordum. Yıllardır, aylardır seni arıyordum. Çünkü dediğim gibi burada bir hayat evresiyle alakalı bir şey var, bu bir. Bu hayat evresi her şey olabilir. Mesela gençlik gibi koskocaman bir evreden de bahsediyor olabiliriz. Bazen de bizim şahsımıza özgü dönüm noktaları vardır ya hayatımızda, işte her şey şurada başladı falan deriz. Öyle bir şey de olabilir. Durumunuza göre alın. Ee, ilk başladığınızda o fikir, o kişi, o iş belki de her neyse ki bana her şeyden ziyade bir yaklaşım, bir yaşam felsefesi gibi geliyor. Size böyle çok da ilgili gelmemiş. Çünkü sizin o zaman kendi yaşam felsefeniz varmış başka bir tane. Size bu şimdiki levelinizi yaşatan ve siz onunla uğraşıyormuşsunuz ve ona bakmamışsınız bile. Fakat şimdi o tam da ihtiyacınız olan şey. Şimdi zamanı gelmiş yani. Ve o zamanlar ilk karşınıza çıktığında böyle baktığınız, yani küçücük sen hayırdır falan sen kimsin diye baktığınız fikir, yaklaşım, tutum şimdi tam da arzuladığınız, istediğiniz şey. Bunu farkına varıyorsunuz. Bence fikir tekrar aklınıza geliyor çünkü. Yani ve aniden geliyor. Çünkü Ace of Air biraz e, aniden <clears throat> gelen şeyleri de ifade eder. Çünkü Pegasus hızla gelebilen, hızla gidebilen bir canlıdır. Zaten burada gördüğünüz gibi ayağında bir ışık var, sanki böyle yıldırım gibi çakıyor. Bence o fikir, o yaklaşım, o yaşam felsefesi her neyse suların altından, yani geçmişten derinlerden böyle pop-up diye böyle bir anda çıkacak, kafanızda e, çınlayacak ve şu an açıkça söylemek gerekirse çok ağlamak istiyorum, yani bir ağlama isteği geldi. Bence Hani şükürler olsun ağlaması var burada biraz. Yani seni bekliyordum. Evet, eskiden böyle bakmazdım olaya. Eskiden böyle düşünmüyordum. Eskiden ilgilenmemiştim. Ama şimdi sen benim tam ihtiyacım olan fikirsin, hayata dair yaklaşımsın ya da cevapsın. O zamanlar bunu anlamamıştım deme durumu var. Ve o fikrin gelmesiyle sanki o fikrin elinden tutup bu portaldan geçiyorsunuz ve her şeyi geride bırakarak. Her şeyi. Eski fikrinize göre oluşmuş olan hayatınızı, her şeyi geride bırakıyorsunuz. Bu insanlardan ayrılıyorsunuz, evi bırakıyorsunuz demek değil ama onlara eski yaklaşımınızı, yani eski felsefenize, eski fikrinize göre yaklaşımınızı tamamen geride bırakıp portalla tamamen dönüşmek üzere oradan geçiyorsunuz onunla. Hiç dönüp arkanıza bile baktığınızı hissetmiyorum. Bakın burada da bir portal şekli oluşmuş ve bakın burada bir kaos kızın bileğine dolanmış. Kız merdivenlerden çıkıyor. Sanki o fikir geldiği an her şeyle olan bağlantınızı bakın elini uzatmış çözmek için çözüyorsunuz ve merdivenlerden çıkıp o diğer portala geçiş yapıyorsunuz. Bu portal da şey yani hani bir başka bakacaksınız sanki artık hayata, hayatınızdaki herkese, her şeye, onların işlevselliğine. Bu bir perspektif, bu bir cevap yani ve önemli bir sorunun cevabı gibi. Ne bileyim işte biz niye yaşıyoruz gibi mesela. Hani böyle ben dünyaya neden geldim mesela. Benim bu dünyadaki amacım ve görevim ne? Yani böyle bir sorunun cevabı. Eskiden bu soruya verdiğiniz bir cevap varmış. Ama e, o cevabın süresi dolmuş artık. Yani o cevapla artık ilerleyemediğinizi görüyorsunuz. Ondan bir önce bence ya da tam o cevabı verdiğiniz sıralarda başka bir cevap daha vardı orada. O zaman onu önemsememişsinizdir. Herhalde hatırlamıyorsunuz da artık. Ama çıkıp gelince o fikir tekrar aklınıza anlayacaksınız. Aa ben bunu daha önce düşünmüştüm ya da bana bunu da söylemişlerdi ya da hayat bana o zaman da buna dair bir şey göstermişti. O zaman hazır değildim ama şimdi tam aradığım şey deyip bütün perspektif değişiyor. Yani sanal, soyut bir portaldan geçip eski fikre dair her şeyi geride bırakıyor gözüküyorsunuz arkadaşlar. Evet, haftalık yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.